Kazakistan'da 28 yıl devlet başkanlığı yaptıktan sonra sürpriz bir şekilde istifasını açıklayan Nursultan Nazarbayev'in adı başkente verildi. Karar Kazakhstan Senato Başkanı Kasım Jomart Tokayev'in parlamentoda yemin ederek devlet başkanlığı görevini resmen devralmasının hemen ardından verildi. Tokayev görevi devraldıktan sonra yaptığı konuşmasında Nazarbayev'in fikirlerinin bundan sonra da stratejik kararlarda etkili olacağını söyledi. Of İlçe Öğrenci Meclis Başkanlığı öğrencileri Doğu Türkistan'daki Müslüman Uygur Türklerine karşı yapılan soykırıma dikkat çekmek amacıyla Doğu Türkistan Yalnız Değil konulu bir program düzenledi. Programda Doğu Türkistan meselesi anlatıldı. Diğer yandan Marmara Üniversitesi'nde Anadolu Hisarı ülkücüleri tarafından gerçekleştirilen Turan'da Öksüz Bir Vatan Doğu Türkistan adlı programda Uygur aktivist Hamit Göktürk Doğu Türkistan hakkında soruları yanıtladı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, Nevruz Bayramı dolayısıyla 44 mahkumun affedilmesine karar verdi. Böylece ilk kez Nevruz Bayramı dolayısıyla af kararına imza atılmış oldu. Karar doğrultusunda 7 mahkum salıverildi, 11 mahkum için şartlı tahliye istendi ve 12 mahkumun cezası ev hapsiyle değiştirildi. 14 mahkumun ise ceza süresi kısaltılmış oldu. Yeni Zelanda'da devlet televizyonları Cuma ezanını canlı olarak yayınlayacak ve ülke genelinde 2 dakika saygı duruşu yapılacak. Başbakan Jacinda Ardern saygı duruşu sırasında kadınlardan başörtüsü takmasını istedi. Yeni Zelanda 15 Mart Cuma günü yaşanan terör saldırısından bu yana inanç ve geçmiş ne olursa olsun ülke çapında beraberlik duygusu çağrılarına bir yenisini daha ekledi. Dünyanın çeşitli bölgelerinde Nevruz Bayramı dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Anadolu ve Orta Asya kültürlerinde baharın gelişini müjdeleyen Nevruz Bayramı başta Türkiye olmak üzere birçok ülkede kutlanıyor. Nevruz Bayramınız kutlu olsun.